Başlayalım mı?
Hoş geldiniz İrelia Hanım. Başlayalım tabii ki.
<clears throat> Dur dur bir saniye. İonya!
İonya!
<laughs> Kalas gibiymişsin.
Aşk olsun ya. Bu arada nasıl olmuşum? Saçlarımı değişik yaptım bu sefer.
Saçların eskiden daha güzeldi. Neden değiştirdin ki?
Öyle arada değişiklik iyi oluyor diye yaptım ama çok mu kötü olmuş?
Tam anlamıyla felaket. Dur, yani tam olarak öyle değil. Neyse boş ver.
Tamamdır. O zaman biraz İonya ve kendinizden bahseder misiniz?
Gümüş ovalarda dolaşıp çimen nehirlerinde yüzdüm. Ben bu ülkenin kızıyım.
Tam bir memleket aşığısınız ya. Bir de sizin için soğuk falan diyorlardı.
Kim demiş bana soğuk diye? Yufka yürekli ve şeker gibiyim.
Bence de öylesiniz. Hiç şüphem yok bundan. Şimdi diğer sorulara geçeceğim. Noxus İonya Savaşı sizce bitti mi?
Ne bitmesi? Daha savaşmaya başlamadık bile.
Peki savaşı yine siz mi yöneteceksiniz?
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye bırakamam.
Anlıyorum. Ya bir de Awaken sinematiğinde o Sion'un balta sahnesi vardı ya, Karma Akali geliyordu. Efsaneydi o sahne ya.
Duruşum yanlıştı. Umarım fark etmemişlerdir.
Ben fark etmediysem kimse fark etmemiştir. Bu arada Swain ile ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Mezarında dans edeceğim.
Biraz ağır oldu sanki. <laughs>
<laughs> Umarım dersini almıştır.
Yani evet, dersini sağlam aldı sayenizde. Şu an çok çok daha güçlü.
Beni yakaladıkları yerde öldürecekler. <laughs> Tabii yakalayabilirlerse.
Dilerim ki böyle bir şey olmaz. Evet İrelia Hanım. Sevdiklerinize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Efsanelere ihtiyacımız yok. Biz kendimize yeteriz.